Merhaba sevgili arkadaşlar, burası Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bitişik nizam villaların her bir tanesi 1 milyon 500 bin TL'dir. Yeni sıfır modern yapılardır. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne çok yakındır. Sağlık ocağına, kamu kurum ve kuruluşlarına çok yakındır. Drone görüntüsünü yapmadık. Fiyatı 1 milyon 500 bin TL'dir. Bunlar dördüz değil, ikizdir değerli arkadaşlar. İkizdir. İşte her birinin kendine ait bahçesi oluşturulmuş. Her birinin girişi ayrıdır. Her biri bahçesi ayrı. Bütün hepsi de batı cephelidir. Net batıya bakıyor. Evet. Net batıya bakıyor değerli arkadaşlar. Na tamamdır. İskanı henüz alınmadı. Çünkü nereden biliyorum? Çatılar henüz eksiktir. En üst kat roof floor, yani top floor. İşte çatıları henüz eksiktir. Yapılmadı. İskandan sonra o eksikler de yapılacak. Birazdan göstereceğim zaten size. Değerli arkadaşlar, bitişik nizamdır. Balkonlarınızda oturduğunuz zaman komşuyla hiçbir ilişkiniz yok. Müstakil tadında bitişik nizamlardır. Neden 1,5? Bunlar merkeze çok yakındır. Artık geçen yılki fiyatlar, 3 ay önceki fiyatlar, 4 ay önceki fiyatlar yoktur. Siz böyle nette falan ne ararsanız doğru bilgi de bulursunuz, yanlış da bulursunuz. Birçok uygun ilan bulursanız güncel değil, doğru değil. Benimki dahil. Neden benimki de dahil? Çünkü ben çekmişim, satılmış bir sürü ilan var. Burada sektör inşaatta geçiniyor. Yani başka bir bürüş, icraat bir şey yok. Şu anda ülkece hepimiz inşaata sarılmışız bu tip yerlerde. Dolayısıyla çok fazla sirkülasyon olduğu için size doğru bilgi, güncel bilgi yansıtmak çok zordur. Ne kadar sabahtan akşama kadar karış karış gezsem Didim'i, Akbük'ü, zaman zaman Kuşadası, Bodrum'u, buna rağmen yine güncel, tamamen net, işte net güncel bilgileri paylaşmak zor oluyor. Ama günü gününe şey yapıyoruz, size sunuyoruz. Ben burayı sunuyorum, belki 10 gün sonra satılır. Değerli arkadaşlar, şimdi evin içine gireceğiz. Ben bahçeyi de göstereyim. Şimdi ben hem gösteriyorum, zaten gözün düşmanda, kulağım bende, komutanım gibi oluyor. Siz böyle dışını size arz edince siz zaten bakıyorsunuz. Ben de sözlü olarak bir şeyler ifade etmek istiyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın bir yerdendir. Bugünlerde de işte rahmetli Barış Manço'nun geçen gün bir şey vardı. Neyse ben dinledim. Böyle şarkısı vardı. Süre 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 Süleyman. Güzel Süleyman. İşte dün de böyle çok Süleyman isimleri geçince aklıma rahmetli Barış Manço'nun türküsü, şarkısı geldi. Ben de çok sevdiğim isim, çok sevdiğim bir isim. Neyse değerli arkadaşlar, evin arkasında gösterelim. Süre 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 Süleyman.
Rahmetli Barış Manço. Evet. İşte ben de böyle konuşunca geçen gün biri demiş ki böyle, o da böyle sakallı. Sofi nerede? Bu Kocaeli tarafında. Kocaeli'nin insanına selamlar olsun. Böyle 2 metre boyunda bir adam daha yazmış. Gevezelik yapma, evi göster. Kurban oldum, sen istersen göster. Ben sonra bir de profiline baktım. Baktım nerede bürokrat varsa gitmiş onlarla fotoğraf çekmiş. Böyle face'ine meysine atmış. Ya dedim zaten dünyayı bunlar bozmuş. <laughs> Dünyayı bunlar bozmuş. Ya dedim ha öyle yani. Her taraf şöyle, memlekete tamamen zarar tip. Dedim ya bu mübarek bayram günü yani niye geveze ediyorsun? Başka bir şey yok mu? Dedi ki kardeşim böyle yapma. Ben dedim teşekkür ederim. Valla ben onu da engelledim. Neyse sevgili arkadaşlar, evimiz bu bitişik nizam. Rahmetli Barış Manço'nun türküsü de hoş oldu. Süre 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 Süleyman. Evet değerli arkadaşlar, buraya henüz eksikler var. Buralara da böyle korkuluklar gelecek. Ve çelik kapıdan değil de ayrı mutfaktır. Böyle buradan dilersen Ejder Bey evimize hoş gelelim. Evimize hoş geldik. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin. Evet değerli arkadaşlar, burası salonumuz. Burası salonumuz. Her telden çalıyoruz değerli arkadaşlar. Burası salon. Ejder Bey sen şimdi buraya geçer misin? Biz bir şey yanlış ifade ettik. Ben düzeltmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi ben dedim ya oraya korkuluk gelecek. Gelmeyecek. Ne gidecek? Bu kapılar iskandan sonra buraya gelecek. Ana salon çok büyük. Ben bu sürgülü kapıyı görünce dedim herhalde orada balkon. Sevgili arkadaşlar bu iskandan sonra bunu tam oraya taşıyacak. Salon çok büyük olacak. Salon tavanları dikkat edin bakın. Ejder bak buralar nereye kadar gelmiş. Vere mal cinar mal cinar le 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 halin cane dışarıyı göster. Evet babacığım şimdi gel. Valla ben bu Barış Manço'nun türküsünü çok sevdim. Evet. Değerli arkadaşlar koridorumuz orada. Mutfağa ben geçtim. Mutfağa geçtim. Burası mutfağımız değerli arkadaşlar. Mutfak. Evet. Ayrı mutfak. Arka bahçeye bakıyor. Mutfaktan dışarıya çıkan bir sürgülü kapı var. Çift kapı. Ve sevgili arkadaşlar na tamam olan şirin tatlı Didim, Ege'nin güzeli, Ege'nin incisi, Ege'nin başkenti, <laughs> Ege'nin en güzel yeri, türkü çalan şehri, türkü kokan Didim'e hoş geldiniz. Didim'in evet Didim'in 62 kilometre sahil şeridi var değerli arkadaşlar. Bir dakika gel babam. Bodrum Havalimanı'na 90 kilometre, İzmir Havalimanı'na 120 kilometre. Türkü kokan Didim'imiz çok güzel. Biz de buradan sizlere zaman zaman evler sunuyoruz değerli arkadaşlar. Ali abi sana da selamlar. Doktorum, Doktor Alim sana da selamlar, sevgiler. Artık herkesin bir televizyonu var. Artık öyle sosyete, mosyete, böyle botokslu, motokslu insanları zaman zaman ekran başına oturup onları izlemenize gerek yok. Artık herkes kendine bir YouTube hesabı açar ya da beğendiğiniz YouTube hesaplarına bakarsınız. Dilediğiniz kanalı da reklamsız görürsünüz değerli arkadaşlar, premium üye olsanız. Bu oda bir. Bu oda bir. Bu da çok güzel şey. Dünyada daha neler değişecek? Dünyada daha çok şeyler değişecek. Evet. Kalorifer tesisatı çekilmiş. Koridorda aydınlık pencere de var. Koridorumuz bu. Evet. Burası da banyomuz. Değerli arkadaşlar, bazı şeyler takılmış, bazı şeyler takılmamış. Ciddi düşünen arkadaşlar olursa gelir pazarlık yapılır. Evet. Evet, pazarlık yapılır. Değerli arkadaşlar, bu odanın bir de balkonu var. Bu da ikinci oda. Evet, ısı pompası alabilirsiniz. Zaman zaman ben söylüyorum. Isı pompası 10 liraya da var, 15'e de var, 60-70'e de var. Didim'de soğuk hava yok ama yine de almak isterseniz fiyatlar o ölçülerde değerli arkadaşlar. Pazarlık var. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Mesela adam Amerika'dan da arasa beni, alo deyişinde ben anlarım müşteri midir değil midir anlıyorum. Dolayısıyla bazı abiler arıyor. Abi telefon aç git gel bir hafta uğraş. Yani çözüm yok. Mesela Ali abi var. Değerli Ali, Ali Baş. Yusuf abi hemşerim, size de selamlar. Mesela adamlar beni rüyasından görmemiş, iki yer aldılar Akbük'te. Dolayısıyla sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Kaparo olayı da dilediğiniz güvenilir şirkete kaparo gönderdiğiniz zaman caymanı söz konusu olursa kaparonuzu hemen alırsınız değerli arkadaşlar. Ama şirket battık sıkıntılıysa alamazsınız. O da ayrı bir şey. Efendim?
Diyorum ki diğer odayı gösterdik mi?
Tabii iki odayı da gösterdik. Evet değerli arkadaşlar, şimdi en üste çıktık. Aslında bu, evet. Bu ikinci banyomuz. Bu da üçüncü odamız. Biraz yavaş göster. Sindire sindire.
Sindire sindire. Ya işte o kadar güzel yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Geliyorsun burayı bozuyorsun ha. Ha bura olmamış. Burası olmamış. Neyse. Biraz dışarıda terası göster baba, terası göster. Arkadaşlar ev çok güzel. İşte ben şimdi ölüyü kefenliyor, gömüyorlar. Her tarafını kefenliyor, gömüyor. Gel odayı göster, sonra oraya git. Ya sen orada ne yaptığını bilmiyorsun. Tamam. Bu üçüncü oda. Bu üçüncü oda arkadaşlar. Şimdi buraya geç baba. Terası göster. Şimdi arkadaşlar bazen ölüyü gömüyorsun, her tarafını kefenliyorsun işte. Misvak, koku, esans neyse yapıyorsun ama ayaklarını bırakıyorsun. Yapmışken onu da yap. Yani o kadar şey yaptın. Neden dedim? Şuraya bir mermer koyaydın canım benim. Mermer koy. Bunu da mermerin üstüne koy. Bu böyle çirkin olmuş. Sıva da biraz şey olmamış ama bu leke değil, mükemmel. Mükemmel bir ev, onu söyleyebilirim. Bu üçüncü oda. Çünkü 1 milyon 500 istiyorsun. Zaten insanlarda para yok. Bir de bahane çıkarıyorsun insanlara. Kurban olduğum. Evet, <laughs> bu da dördüncü oda. İşte dediğim iskandan sonra. İskandan sonra burası da ne olacak? Altına ters bir şeyler yapılır. Ters böyle tavan. Değerli arkadaşlar gösteriyorsun değil mi? Ters tavan. İşte buraya bir yatak girer. Fukara, evin bekçisi, evin Ayşe teyzesi orada yatar. Burada da bir banyo var değerli arkadaşlar. Bu arada malcinar dedik, bitirdik. Değerli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, insan istediği hiçbir şey olmuyor. Karınca kadarınca size sunmaya çalıştım. Güzel günlerin hepsi size olsun. Hepinizin bayramı mübarek olsun, güzel olsun. Hayatınız her gün bayram olsun. İnsanların kutuplaşmadığı, zengin, yoksul ayrımı olmadığı, yürekli insanların ön planda olduğu bir dünyada hepimizin yaşama dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.